Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde n'inci dereceden bir kareköklü ifadede kök dışına çıkarma yapacağız. Tabi kısmen kök dışına çıkma olacak burada. Zaten daha öncesinde tamamını kök dışına çıkarmayı anlatmıştık. Yani bunu aslında biliyoruz. Aslında bunu biliyoruz. Nasıl biliyoruz hocam? Mesela atıyorum kök elliyi biz kök dışına çıkartamayız. Çünkü elli maalesef bir şeyin tam karesi değil. Ama kısmen kök dışına çıkartabiliriz. Nasıl yani? elliyi öyle iki sayının çarpımı şeklinde yazabiliriz ki e, şöyle olacak olur burada. Mesela bunu nasıl bileceğiz peki? Bunu ya direkt dersiniz ki hocam ben bunu ben biliyorum canım yirmi beşte iki yazarım. Peki neden yirmi beşte ikiyi aldın? Yani onla beşi niye almadın? Amacım burada çarpanlardan bir tanesi bir şeyin karesi şeklinde olması gerekiyor ki yani ben bunu işte ayrı ayrı şöyle yazayım. Kök yirmi beş çarpı kök iki diye yazayım. Kök iki dışarıya çıkmaz. Kök yirmi beş beş diye çıkar. beş kök iki şeklinde bulurum şeklinde. Amacımız bu. Ya da bunu bilmiyorsak mecburen şöyle yapmamız lazım. Çarpanlarını ayıracağız. ikiye böldük yirmi beş, beşe böldük beş, beşe böldük bir. Bunu da arkadaşlar şöyle yazarsanız bakın çok ayrıntılı olarak yazmak isterseniz şöyle yazmanız mümkün. Ayrı ayrı yazdınız diyelim ki. Şimdi kök yirmi beş, kök beş ile kök beş çarparsanız kök yirmi beş. Buraya yazdım onu. Çarpı kök iki. Kök, pardon. Kök yirmi beş, kök yirmi beş beş diye dışarı çıkar. beş kök iki şeklinde de yazabilirsiniz. Yani bu zamanla zaten şeyden olarak e, sekizinci sınıfta da hani bunu çok yaptık. Hani zamanla oturur zaten hangi sayıların tam işte karesidir, köküdür vesaire bulursanız yapabilirsiniz. Evet. Ama bu tabi biz şu ana kadar hep karekök yani olarak yaptık. Yani kökün derecesi iki olan kısmı düşündük. Şimdi daha farklı soruları düşünmeye çalışacağız. Bunları siliyorum. Sorumuza dönüş yapalım. Şimdi bu kök yüz sekiz olayını ayrı ayrı çözeceğim ve şöyle yapalım. Kısımları inşallah hani sıkıştırabilirim. Dediğimiz gibi küçük yer olunca arkadaşlar güzel yazmıyor. Uygulamadan kaynaklı. Kök yüz sekiz. Yani bunu çarpanlarına ayırarak yapabilirsiniz. Ama kısa yol da şu. Kısa yol dediğimiz direkt kafadan bulmak.
yüz sekizi otuz altı çarpı üç olarak yazabiliriz. otuz altı çarpı üç. otuz altıyı da altı diye yazarız. altı kök üç olarak çıkartabiliriz. Yani ben bunu kök yüz sekizin sadece otuz altı çarpanına kök dışına çıkartabilirim. Kök üç çarpanı kök içinde kalır sonsuza kadar. Burada ise şimdi ben bakın burada ne yaptım? Kökün yani yok ama derecesi iki. Yazmıyorsa ikidir. Ne yaptım? Öyle iki sayının çarpımı şeklinde yazdım ki bir şeyin karesi oldu. Neden karesi olarak yazdım? Çünkü kökün derecesi iki. Mesela burada kökün derecesi üç. Ben yetmiş ikiyi öyle iki sayının çarpımı şeklinde yazacağım ki hani kısmen kök dışına çıkaracağız ya, sayılardan bir tanesi bir şeyin küpü olacak. Nasıl yazarım bunu? Mesela kök yetmiş ikiyi şurada yazayım ben ayrıntılı. Silelim. Yani hepsini silelim arkadaşlar. Büyük büyük yazayım çünkü net görünsün. Mesela burada üçüncü dereceden sekiz çarpı dokuz olarak yazdım. Neden sekiz çarpı dokuzu tercih ettim? Çünkü sekiz üçüncü dereceden ikinin üçüncü kuvveti çarpı dokuz. Bunu da şöyle yazabilirim. üçüncü dereceden iki üzeri üç çarpı üçüncü dereceden dokuz. üç ile bunlar birbirini götürdü. iki kök üçüncü dereceden dokuz kaldı. Artık dokuz bir şeyin küpü olmadığı için üçüncü dereceden kök içerisinde sonsuza kadar kalır. Onu bir şey yapamam. E karesi şeklinde yazsak bir şey değişmiyor. Önemli olan şurada kök dışına çıkabilmesi için bir şeyin, bir sayının kuvveti ile üstü ile kökün derecesi aynı olması gerekiyor. Yani burada sekiz çarpı dokuzu tek tercih etmemin sebebi, tekrar edeyim, bunun derecesi üç olması. Mesela bu kök yetmiş iki deseydi bana eğer derece iki olsaydı burada yazmıyor ya, otuz altı çarpı iki yazardım. Neden otuz altıyı tercih ettim? Çünkü otuz altı altının karesi. Yani burada derece neyse onun cinsinden çarpanlardan bir tanesi onun cinsinden yazmaya çalışıyorum. Olayım bu. Evet, bu anlaşıldığı için bunu siliyorum. altmış dördü düşünelim mesela. Ben bunu şöyle yazacağım. otuz iki çarpı iki diye yazacağım. Ne alaka hocam? Hani otuz dört, altmış dördü niye sekizin karesi yazdım? Yazsam ne olacak ki? sekizin karesi yazmam bir şey ifade etmeyecek. Adam kökün, yani daha doğrusu kökün derecesi beş. Bir şeyin beşinci kuvveti yazmam lazım. otuz iki yazdım. Neden dolayı? Şundan dolayı bakın. ikinin beşinci kuvveti çarpı yine beşinci dereceden iki. Bu iki kalıyor artık burada sonsuza kadar. Ama burada otuz iki kök dışına çıkar. Kaçıncı dereceden kökte? beşinci dereceden. iki kök beşinci dereceden iki olur. Yani amacım burada sürekli bir şeylerin kök dışına çıkarmaksa onu cinsinde yazabilmek. Olayım bu. Anlaşıldı umarım.
Bunu da siliyorum. Buraya gelelim şimdi. Zaten ama burada sıkıntı yok. Bu beş, altı yüz yirmi beş, beşin dördüncü kuvveti. Bunlar birbirini götürür. Bakın bu beş olarak çıkar. Gördün mü? Yani bu şekilde yani. Evet. Aynen öyle. Çünkü beş kere beş yirmi beş, beş kere yirmi beş yüz yirmi beş, beş kere yüz yirmi beş altı yüz yirmi beş. Bu direkt çıktı. Bunu sil. Bir önceki konu yani aslında. Burada mesela yani ne yapabilirim burada? Benim aklıma gelen derece üç olduğu için eksi sekiz çarpı iki olarak yazmak. Ben öyle düşünüyorum. Burada da şöyle yazarım. Üçüncü dereceden eksi sekiz, üçüncü dereceden iki. Eksi sekiz dışarıya ne diye çıkar? Şöyle çıkar bakın. Eksi ikinin üçüncü kuvveti olarak çıkar. Yazarım yani daha doğrusu. Bunlar birbirini götürür. Buradan da arkadaşlar eksi iki üçüncü dereceden iki olarak çıkar. Yani amaç burada kökün derecesi nedir? Ben kök içerisindeki sayıyı hangi iki sayının çarpımı şeklinde yazmalıyım ki o kökün derecesine benzetebileyim? dört ise dördüncü dereceden olması yapmaya çalışıyoruz. üç ise üçe, beş ise beş gibi. Evet. Başka sorulara bakalım. Mesela burada yüz seksen. yüz sekseni ben derim ki ya ben bu sorunu biliyorum canım. Geometriden de biliyorum. otuz altı çarpı beştir bu. otuz altı da dışarıya altı, altının karesi olduğu için altı kök beş olarak çıkar diyebilirim. Ama bilmiyorsam mecburen işte yüz seksen, ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Burada bakın bir kare yakaladım burada. dört kere dokuz otuz altı çarpı beş olarak yazabilirim. O da altı kök beştir. Yani bunu bilmiyorsak derken şöyle zamanla oturuyor zaten. Hani baktığın zaman hani yüz seksenin otuz altı çarpı beş olun soru çöze çöze yani. En bu, bunu yaptığımızda bunu yapsak ayıp olur mu? Hayır canım, ne ayıp olsun? En doğal hakkın zaten, bunu yaparsın yani, kimse karışmaz. Bir, ama bunu da bilmiyor demez yani. Bu bilinecek bir şey değil. Zamanla otur, soru çöze çöze aklında kaldıysa yaparsın yani. Bunun bir ayıplanacak şey yapacak tarafı değil. En, do-, en doğru zaten çözüm bu. Yani burada yapacak bir şey yok. Net sonuç. Burada da biliyorsan yaparsın aklından. Mesela bu. Ne yaparım ben bunu? Benim ilk aklıma gelen bunu şöyle yazmak oldu. Üçüncü dereceden ya. Eksi altmış dört çarpı iki olarak yazmak oldu. Bunu da şöyle yazacağım. Ayrı kökler harici halinde.
Eksi altmış dört çarpı üçüncü dereceden iki. Bu artık sonsuza kadar böyle kalır. Bunu benim yapabileceğim bir şey yok. Ama burada yapacağım bir şey var. Ne var? Şöyle yaparım. Eksi dördün üçüncü kuvveti olarak yazarım. Neden? Çünkü kökün derecesi üç. Şunlar birbirini götürür. Bu kök içinde kalıyor ama. Yani şöyle kaldı. Eksi dört üçüncü dereceden iki olarak kaldı. Hangisinde var? Yok mu? Var. E şık. Tamam. Olay bu. Ama ayrı ayrı yazarken bakın. Derece neyse o. Yani şey olmuyor. Hani bunun derecesi buraya üçü yazdım. Bunu artık iki yazmak zorundayım. Böyle bir şey yok. Derece ayrı ayrı. Mesela burada n'ninci dereceden a çarpı b şöyle şuna eşittir yani. N'ninci dereceden a çarpı n'ninci dereceden b. Yani bu bunu ben niye yazdım? Buraya ayrı artık öyle bir şey yok. Derece neyse her ikisinde de ayrı ayrı yazabiliyoruz. Çarpımda ayırabiliyoruz. Toplamda ayıramıyoruz ama toplamda olmaz. Ben sabit bir tecrübeyle söyleyeyim. Yani seviye farkı yok. Hem e, gerçek ortaokul öğrencilerinde daha fazla oluyor. Yani ilk, ilk konuyu gördüğünde, lisede de olabiliyor. Her zaman şunu söylüyoruz. Yani işte bu kök üç ile kök beşi bir topla bakalım evladım. Kök sekiz diyor. Bunu çok yaşıyoruz. Hep de aynı örneği veriyorum. Yani gönül öyle yapmak istiyor ama olmuyor işte arkadaşlar. Mümkün değil. Yani hani bu kareköklü sayılar toplama çok dikkat etmek gerekiyor. Karekökler çok gıcık. Çok tehlikeli yani. Ya gıcık derken dikkat gerektiren şeyler. Yani çünkü gönlün yapmak istediği şeylerle kurallar çok farklı. Yani buna dikkat etmek lazım. O temel kuralları iyi aklımızda tutmamız gerekiyor. Verilen bir A tam sayısının karekökü B ve C birer pozitif tam sayı olmak üzere biçimde yazılabilir. Bu eşitlikte B sayısı en büyük değerini aldığında kök A sayısı önce B sayısı kadar mavi, sonra C sayısı kadar sarı pullarla modelleniyor. Ha, tamam, peki. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar soru burada. Olabildiğince kök dışına çıkarmaya çalış. Olabildiğince. Kök yirmi yedi arkadaşlar burada dokuz çarpı üçtür. O da dışarıya üç kök üç olarak çıkar. üç kere dokuz yirmi yedi ya. üç dışarı, dokuz dışarı üç diye çıkar. İçinde de bu şekilde kalır. O zaman bu üç mavi, üç sarı. Sayılarından hangilerinin modelinde kullanılan toplam mavi pul sayısı sarı pul sayısından az değildir? Toplam mavi pul sayısı sarı pul sayısından az değil. Az değilse nedir o zaman Türkçe'de? Eşit veya fazladır. Doğru mu? O zaman bir olması gerekiyor. Ben öyle anlıyorum. Az değilse eşit ya da fazladır yani. kırk beş ise arkadaşlar dokuz çarpı beştir. kırk beş.
O da dışarıya dokuz çarpı dokuz beş, üç diye çıktığı için üç kök beş olur. Bu üç mavi beş sarı olur. Olmaz. Sarı mavi pul sayısı sarı pul sayısından az oldu. Hayır, az olmayacak. iki gitti. yüz doksan iki. yüz doksan iki de klasiktir. altmış dört çarpı üçtür arkadaşlar. üç kere dört on iki, elde var bir. üç kere altı on sekiz, bir de elde on dokuz. Yani yüz doksan iki ama bilmiyorsak bunlar hiç önemli değil. Ee, artık onu yazayım direkt. sekiz kök üç olarak çıkar arkadaşlar altmış dörtte. sekiz kök üç. Ne oldu? sekiz tane mavi, üç tane sarı oldu. O zaman bu da olur. Doğru cevap D şıkkı. Burada bakın çok tehlikeli bu da. Az değilse eşit ya da fazladır. Değilini alacağız o zaman, değil mi? Az değilse eşit ya da fazla olması gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar olsun. Bir sonraki derste ne yapacakmışız ona bakalım. Köklü ifadelerin yaklaşık değerini bulma. Hı. Evet. Yani tahmin etme aslında. Bunu yapacağız inşallah. O derste e, görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.